Kaza öğle saatlerinde Gaziantep-Kilis Karayolu Şahinbey Anıtı yakınlarında meydana geldi. İddiaya göre Veysi K. idaresindeki araç Gaziantep istikametinden Kilis istikametine doğru seyir halindeyken direksiyon hakimiyeti kayboldu. Araç refüje çarptıktan sonra taklalar atarak menfeze uçtu. Kazanın ardından çevredeki vatandaşlar tarafından sağlık ve jandarma ekiplerine haber verildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri kazada yaralanan Abdullah K., Akif K. ve Mehmet Şerif K'yı ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırdı. Kazanın yaşandığı bölgeye gelen jandarma ekipleri ise şok geçiren sürücü Veysi K'nın sakinleşmesine yardımcı oldu. Kaza anını anlatan sürücü Veysi K, "Ortalama seksen doksan hızla ilerliyordum. Seyir halindeyken bir anda gözüm kapandı. Sonra gözümü açtığımda refüje çarparak devrildik. Sonrasında hatırlamıyorum" dedi.
Bir anlık bir gözümü kapattım açtım, ondan sonra devrildik, o şeye çarptık büyük ihtimalle.
Yani nereden geliyordunuz burada?
Kilisel Bey'le. Karşı yoldan geliyordum, soldan geçiyordum hızlı bir şekilde. Yani ortalama seksen doksan da hızım. Bir anda gözümü bir kapattım, göz açıp kapama olur ya. Kapattım açtım, ondan sonrasını hatırlamıyorum. Buraya niye bırakıyorsun? Niye bırakıyorsun?